Yeni bir videoya hoş geldiniz kankalar. Sri Lanka'nın ilk videosu. Şimdi saat altıya yirmi falan geçiyor. Kendime kahvaltı aldım şuraları. Saat sekiz kırkta benim uçağım kalkıyor. Buradan Malezya'ya gideceğim. Sonra Sri Lanka'ya gideceğim.
I got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said. I'll make you.
iki üç gündür Sri Lanka için uçaklara bakıyorum. İki bilet buldum. Ayrı ayrı bilet bunlar. Ee, birisi beni Malezya'ya götürecek. Diğer bilet beni otomatik olarak Malezya'dan Sri Lanka'ya uçuracak. Bir de biletler oldukça pahalıydı. Ee, altı bin beş yüz T L'ye aldım ben iki bileti yaklaşık. Zorluydu ama aradım buldum taradım yani. Hallettik. Kazıya kazıya devam. <laughs> sekiz kırkta uçağa binip adios. Havalimanına geldim. Saat altıya kırk geçiyor. Kaldığım hostelin oradan buraya sekiz dakika sürüyor. dört kilometrelik bir yol. Bilerek zaten hosteli yakın tutmuştum havalimanına ki gecikmeyeyim diye. İlk geldiğim gün buralarda sim kartlara bakıyordum, tamam mı? Burada dokuz yüz T L'ye satıyorlar. elli gigabayt sim kart. Onun için Endonezya'ya geldiğimde hiçbir yerden sim kart almadım. Check-in'dir, bilettir falan filan hepsini hallettim. Buradan Surabaya'ya gidiyoruz. Surabaya'da bir aktarma yaptıktan sonra Kuala Lumpur'a uçacağım. Sri Lanka Colombo'da yirmi gün yirmi beş gün takılacağım. Güzel güzel videolar çekeceğim. Adam Peaks, ondan sonra Sigiriya Rock. Neler neler yapacağız var ya. İçinden geçeceğiz birlikte Sri Lanka'nın. İçinden geçeceğiz. Yine sıra bekliyorum. Orada o kocaman sıranın bitmesini bekledim. Bitti. Tabii otururken bekledim. Ayakta hiç bekleyemem kardeşim. Beklemekten zaten nefret eden bir insanım. Uçağın içi mis gibi ya. Buz gibi. Oh, keyif, safi keyif.
Passengers evacuating to the emergency windows in red life jacket.
Uçaktan indim. Pasaport kontrolünden geçtim. Yeni check-in'imi yaptırdım. Bu da ikinci check-in. Kuala Lumpur'a gidiyorum. Mevlam kayıra, saldım çayıra. <laughs> Kanka Kuala Lumpur'a geldik, iniş yaptık. Yalnız ne pis bir, ne nefret ettim bu inişten, bu yolculuktan.
Hayatımda ilk defa bir uçakla yolculuk etmekten bu kadar nefret ettim ya. İki buçuk saat sanki bana sekiz saatmiş gibi geliyor. Bitmiyor ya. Harbi bitmiyor. Bir dakika tişörtleyim. Uçağın içi buz gibi. Sanki Antarktika anasını satayım. Dondum dondum. Pasaport kontrolünden geçtim. Eğer Malezya'ya gelecekseniz vize konusunda endişelenmeyin. doksan günlük vize veriyor. Ben yarın buradan adios. Let's go. Burası böyle Sabiha Gökçen gibi. Sanki Sabiha Gökçen'de gibiyim cidden. Sabiha Gökçen'e çok benziyor. Baksana şuraya. Özledim be. Türkiye'yi özledim cidden ya. Neyse üç ay sonra zaten Türkiye'deyim. Cennet vatan Türkiye. Benim sıfatül eşkal. Yarın öğlen üçe kadar buradayım. Havalimanında paso insanlar yatıyor. Herkes yatıyor. Sabah olunca görüşürüz. Kankalar bugün çok güzel bir sürpriz oldu. <laughs> Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika önce Sri Lanka uçağını kaçırdım. Evet, sağlık olsun. Suyum da yok, su içeyim üstüne dedim de <laughs> suyum da yok. Ben aşağıda uyuyordum. Sonra yukarı çıktım. Benim kontuar o tarafta. Gittim kontuara. Baktım kontuar bomboştu, tamam mı? Kimse yoktu. Sadece oradaki personel oradaydı. Personel dedim ki bileti gösterdim işte trip üzerinden. Kadın dedi ki şu an kontuar kapalı dedi. Sana check-in yapamam, bilet veremem falan filan dedi. Destek görevlisi var. Tamam mı? Şu tarafta. Oraya gittim. Dedim ki kontuarı kapatmışlar. Ben uçağa nasıl bineceğim? Check-in yapmam lazım. Uçağı kaçırdınız dedi. <laughs> Orada benim bir şarteller gitti yani. Yapacak bir şey yok. Yapacağım tek şey yarına bilet almak. Yarın aynı saatte yine bir bilet var. Saat üçte kabin bagajlı, check-in bagajlı dört bin dört yüz elli altı T L'ye bir bilet. Bu bilet de dört bin dört yüz elli altı T L'ydi. Kaçırdım. Uçak da gitti. İptal iade falan yapmayı denedim. İptal edildi ama iade etmediler parayı. Havayolu şirketi para iade etmiyor. <sighs> Öyle. Burger King'e geldim. Kendime ödül olarak Whopper ve patates falan. Bunları söyledim. Bunlar benim ödülüm. Uçak kaçırma ödülü. Kötü bir şey ya. Harbi çok kötü bir şey. Kimsenin başına gelmesini istemem. Çok rezil bir şey anasını satayım ya bu uçağı kaçırmak. Sağlık olsun. Hiç uyumadım. Yeni bir uçak bileti aldım. Yine aynı saatte, yine aynı paraya. Sri Lanka'ya. Bu da Ruyan abim. O da Sri Lankalı. Hello. Aynı uçaktayız. Az önce şurada tanıştık. Çok yorgunum var ya, hiç uyumadığım için bayağı yorgunum. Kusura bakmayın.
Kankalar uçağa bindim. Karabük'ü basmaya gidiyoruz. <laughs> Rüyan abimle birlikte gidiyoruz. Yemek getirdiler. Pilav, abi şu bunun tadı efsane ya. Otobüse bindim. Colombo şehir merkezine gidiyorum. Biraz sorun yaşadım, onu anlatacağım. Şu an telefonumun şarjı az olduğu için kısa bir video çekeyim dedim. Otobüsteyim. Şimdi karşıda tren istasyonu var. Trene binip Kandy'ye gideceğim. Colombo'dan bugün çıkacağım. Dün otele gittim. Telefonumun şarjı yoktu. Şarj etmeye çalıştım, olmadı. Bozulmuştu galiba. Telefoncuya götürdüm. İçinde pislik mi ne varmış. Onu çıkardı. Şimdi normal şarj alıyor. Ablam tarak satıyor burada. Ha dün buraya gelince abi gece çok güzeldi ya, her yer. <laughs> Değişik bir ambiyansı var buranın ya. Çok değişik. Gittiğim diğer üç dört ülkenin hiçbirine benzemiyor Sri Lanka. İnsanları güler yüzlü ilk başlarda zaten ama çok para gözler gibime geliyor. Zaten biliyorsunuz böyle fakir olan ülkelerde genellikle her insan ticarete yöneliyor. Çok para kazanmaya çalışıyorlar moruk. Ekonomisi çok kötü Sri Lanka'nın. Paraları aşırı değersiz. Aşırı değersiz. Havalimanına girdim. Vize parasını ödedim. iki bin T L ödedim. altmış dolar. Onu ödedim. Pasaport kontrolüne girdim. Orada adam bana baktı, dedi ki Türk müsün dedi. Evet dedim. Türk olduğumu duyunca adam beni direkt arka şeye çağırdı. Arkada bir tane oda vardı. Amir odası gibi bir yer. Oraya çağırdı. Dedi ki ne için geldin ülkemize, ne iş yapıyorsun falan. Neden bu kadar çok ülkeye gittin? İşte pasaport damgalarıma baktım. Malezya, Endonezya gördü oraları. Dedi ki neden bu kadar çok ülkeye gittin? Her şeyi sormaya başladı. Nereden baksanız on on iki tane soru sordu yani bana. Dedim geziyorum. Yani ülkeleri geziyorum. Bunun hakkında videolar çekiyorum falan dedim. Ondan sonra beni bıraktı. Yani YouTuber, YouTube'a video çektiğimi, Instagram'da videolar çektiğimi söyledikten sonra beni bıraktı. Zaten beni bırakması yüzde yüz muhtemeldi. Ama buna rağmen bana soru sordu. Çünkü Sri Lanka Türk vatandaşları için vize istemeyen bir ülke. Yani altmış doları veriyorsun, giriyorsun kardeşim ülkeye. Vize isteyen bir ülke değil ki. Onu anlatmaya çalışıyorum burada. Yani adama dedim zaten vizesiz dedim sizin ülkeniz benim için. Türkiye'den vize istemiyorsunuz. Evet dedi. E dedim, neden bana bu soruları soruyorsunuz? Şey gibi sanki onların ülkesine yerleşip de mülteci <laughs> olacağım yani. Adamların sorduğu sorulara bakar mısın? Kıçı kırık Sri Lanka bile Türk pasaportu olan bir insana soru soruyor. İşte görüyorsunuz kanka, görüyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Bu bizim suçumuz değil. Bu var birilerinin suçu da.
Hayret. Nasıl bir ortam ya? Çok değişik var ya. O kadar değişik ki. Aa, treni buradan alacağız. Bileti buradan alacağım galiba. Aynen. Kendi. Biletimi aldım. Şöyle bir bilet. Bu abim bana yardımcı oluyor, nereye gideceğim konusunda. Aa, hiçbir şey bilmiyorum. Bunların İngilizcesinden de hiçbir şey anlamıyorum. Bütün bildiğim ne varsa hepsini de unuttum artık. İngilizce aksanları çok değişik adamların ya. Ama tatlı insanlar yani. Hello sir, how are you? This for my YouTube channel. YouTube.
From where?
My from Turkey.
Turkey.
Yes.
What's your name?
Ali.
Wow. Muslim.
Uh, yeah, yeah. Üçüncü peron falan dedi. Hiçbir şey anlamadım ama yani böyle az bir şey anlıyorum. Çöp İngilizceyle falan. Oha, oha, oha. <laughs> Şuraya bak, bu ne oğlum? Uh, thank you, thank you. O neydi lan? Nasıl içeri biliyorsun? Tıklım tıklım. Herkes tıklım tıklım indi. Yılmaz'la birlikte otele gidiyoruz. İki günlük bir otel tutacağım inşallah gittiğimde. Yılmaz yanımda. Sri Lankalı ama Sri Lanka'yı sevmiyor. <laughs> Değişik bir paradoks. Merhaba kardeşim. Hello.
Hello.
Merhaba is hello.
Hello.
Yeah. Günlük iki yüz elli T L'ye tuttum. Yorgunluktan konuşmayı bile unutmuşum, görüyor musunuz? Uh, your kitchen?
You have kitchen. Upstairs.
Ah, okay. Bu odayı günlük iki yüz elli T L'ye. Can I see your uh, bedroom? Oo, güzelmiş lan burası. <laughs> Baya güzel, beğendim. iki yüz elli T L'ye böyle bir yer nerede tutabilirsin Türkiye'de? Böyle fiyatları bu yurt dışında görünce sürekli Türkiye ile kıyaslayasım geliyor. Alışkanlık ya, ama bunu terk edeceğim. Ya, cidden bunu terk etmem gerekiyor, bunu biliyorum. altı tane toplamda Bali videosu var birikmiş. Onları editleyeceğim. Ondan sonra yarın Sigiriya Rock var. Oraya gideceğim. Bakacağız oralar nasıl. Böyle bir yere geldim. Merhaba. Hello. Video YouTube. Yeah. Şundan alacağım. Three. I want a three beef. Yeah. Şundan alacağım. Bu dana eti. Yumurta dedi buna. Bu da tavukmuş. Hemen otelim de burada, şu kapı. Hemen otelin dışında burayı gördüm. Yeah, chicken two, beef three. And one Coca-Cola. Videoyu da burada kapatıyorum. Devamını izlemek için diğer videoya gelin. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, önerilerinizi yorumlarda belirtmeyi ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videoya kadar kimseye karışmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.